Bazıları lan bu hoca ne biçim hareketler yapıyor diyor. <clears throat> Bazıları eleştiriyor. Böyle öğretmen mi olur diyor. Kusura bakmayın da otur, çalış, yap, vururum tokatı diyen öğretmen nesli bitti. Kusura bakmayın. Döverek, bağırarak ya da öyle modomot ders anlatarak biz anlamıyoruz. Biz eğlenerek, espri yaparak anlıyoruz. Çünkü sınava zor şartlarda hazırlanıyoruz. Eleştirenlere sesleniyorum. Arkadaşlar, siz bu çocukların ne şartlarda sınava hazırlandığını biliyor musunuz? Bırakın 20 dakika da olsun gülsünler. 20 dakika da olsun her şeyi unutsunlar. Onlarla beraber aynı espri yapan bir öğretmen var burada. Onların dilinden anlayan, onlara espriyle yaklaşan, onlara öğretmen değil, onlara tamamen abi olmak isteyen bir öğretmen var. Biz böyle mutluyuz, olur mu? Bize dokunmayın. Sizi seviyor. Ha, kapanış her zamanki gibi şöyle yapıyoruz. Biz yola çıktıklarımızı yolda bulduklarımıza değişmeyiz aşko. Hayırlı cumalar.